Merhabalar sevgili hanımlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Hanımlar, bugün sizlerle sipariş olarak yapmakta olduğum bu güzel modelin paylaşımını yapmak istiyorum. Bu benim hanımlar en beğendiğim ve işlemekten en keyif aldığım modellerden bir tanesidir. Çok gösterişli, mutlaka her çeyizde bulunması gereken ince detayları olan bir modeldir hanımlar. O yüzden videoyu çok dikkatli dinleyin. Köşelerinden örümceklerine, ütüsüne kadar, tığ battısına kadar hanımlar gerçekten çok incelik isteyen bir model. Şöyle sizlere göstermek istiyorum. Kameraya yaklaştırırsam tığ battılarımı büyük göreceksiniz. O yüzden hanımlar şöyle tutuyorum. İki zincirli tığlamam var. Sık batılmış. Şöyle daha belirgin oluyor. İki zincirli tığlama çok sık batılmış olacak bu modelde. Ve örümcekleri ütülerken hanımlar hemen şöyle ütü bezimi alıp geliyorum. Evet hanımlar, ütülerken örümceklerimin bu kısmına şöyle iki katlı bir ütü tülbenti örttüm. Bakın şu şekilde örümceklerimin üzerine iki katlı ütü bezi örttüm. Örümceklerimi o şekilde ütüledim. Yine de çok sıcak bir ütü sürmedim. Sonrasında da hanımlar bu sık iğneli kısımları elim ile düzeltip ütünün yanı ile ütüledim. Ütünün yanı ile sık iğneleri ütüledim. Örümceklerimi de üzerine bez örterek ütüledim. Eğer böyle yapmazsanız ne olur hanımlar, hemen sizlere şöyle göstereyim. Bakın bu örümcekleriniz böyle güzel bir görüntüsü olmaz. Şöyle uzar. Eğer ütüyü direkt sürerseniz örümcekleriniz şöyle uzun, çirkin, hatta görüyorsunuzdur mutlaka. El işi yapan arkadaşların çoğu bu hataya düşüyor. Uzar örümcekleriniz böyle şöyle çirkin bir görüntüsü olur. Direkt ütü sürersiniz. O yüzden hanımlar örümceklerinize direkt ütü sürmeyin. Bu kısmı, sık iğne kısmını ütülerken ütünün yanı ile sıcak bir ütü basabilirsiniz. Ama örümceklere asla direkt ütü basmayın. Evet, iki zincirli çok sık batılmış bir tığlamamız var. Ben burada boncuk olarak 2,5 milim cam boncuk kullandım. Bunlara 2,5 milim kristal üçgen boncuk deniyor hanımlar. Sizler isterseniz inci de kullanabilirsiniz 3 milim. İsterseniz bir tane boncuk yerine 3 tane kum boncuk da kapatabilirsiniz. Bu tamamen sizin tercihinize kalmış. Hemen yazmamın kodunu veriyorum sizlere. Hemen alalım şöyle. 038 hanımlar koyu bordo. 038 koyu bordo Reyyan markanın tülbenti. Uygun görmüş olduğum ipimde hemen ipimin de kodunu veriyorum. 902 çizmeli hanımlar, çok güzel bir ip, birebir uyumlu. Ben çok beğeniyorum bu uyumu. Evet, Reyyan markanın 038 tülbentine 902 çizmeli ip kullandık. Tığım 21 numara. Köşe detayları ile anlatım yapacağım hanımlar. Mutlaka videoyu sonuna kadar izleyin. Ütü yaparken mutlaka örümcekli modellerinizde bez örtün. Bez çok önemli örümceklerinizin uzamaması için. Hemen şöyle alıyorum işimi. 21 numara tığımı da alıyorum ve başlıyorum.
Elimde hanımlar sık batılmış tığlama ve köşesi olan bu tülbentim var. Haki yeşil bir tülbentim var. İpim de yine haki yeşil bir ip. Boncuklarımdan da bana yetecek kadar ipimi aktardım. Hemen modelin anlatımına başlayalım. Köşe detaylı anlatım yapmak istediğim için köşeden hanımlar başlıyoruz. Köşe kısmından başlıyoruz. Yoksa ben modeli yaparken direkt köşeden asla başlamıyorum. Şöyle biraz iç kısımdan başlıyorum. İpimizi yaktığımız yerler belli olmasın diye. Hemen ipimi tığımda döndürüp bir ilmek oluşturmakla başladım hanımlar. İşimi alıyorum. Dediğim gibi köşeye yakın bir yerden başlayalım. Bakın bu tığ battı iki zincirli ama o model için uygun değildir, bilginiz olsun. Daha sık batmanız gerekiyor. Bu aralıklı batılmış bir tığ battısı. Bununla olmaz o model hanımlar. Sık batmanız lazım. Evet, tığ battımın altından ipimi tutturduktan sonra hemen 1 santimden büyük hanımlar bir örümcek yapıyorum. Örümcek yapmaya da zamanla eliniz mutlaka alışır. Hemen yandaki tığ battıma kapatıyorum. Her tığ battığımıza hanımlar bir örümcek kapatıyoruz modelimizde. Örümceğimi kapattım ve hemen yandaki tığ battımdan sabitliyorum. Örümceğimi kapatıyorum. Hemen yandaki tığ battımdan sabitliyorum. Örümceğimi kapattım. Hemen yandaki tığ battımdan sabitledim. Bu şekilde hanımlar tülbentimizin dört bir tarafını örümceğimizi kapatıyoruz ve hemen yandaki tığ battığımızda sabitliyoruz. Bu şekilde tamamlıyoruz. Sadece köşelere geldiğimizde detaylarımız var. Örümcekli ve kalem oyalarında mutlaka, aslında bütün modellerde mutlaka köşeleri sıklaştırmak gerekiyor. Hemen şöyle yandaki tığ battıma kapattım örümceğimi. Bir tane örümcek kapatıyorum. Hemen yandaki tığ battıma sabitledim. Bir tane örümcek kapattım. Yandaki tığ battıma sabitledim. Hemen bakıyorum köşeye hanımlar. 1, 2, 3 tane sağından, 3 tane solundan ya da hanımlar 2 sağdan, 1 ortadan, 2 de soldan yapıyoruz. 3 sağından, 3 solundan yapalım. Bu model sıklığı götürüyor. Köşeler daha güzel duruyor. Örümceğimi kapattım. Bakın köşemin 1, 2, 3. tığ battısındayım. 3. tığ battısındayım. Bir tane daha örümcek yapıyorum aynı boylarda ve aynı tığ battıya kapatıyorum. Köşemizde hanımlar özellikle aynı tığ battıya ikinci örümceğimizi kapatıyoruz. Örümceğimi kapattım.
Köşemin sağındaki ikinci tığ battısına hanımlar ikinci örümceğimi yaptım. Aynı tığ battıya kapattım. Şimdi tam köşeme geldim. Köşemin sonuncu tığ battısındayım. Örümceğimi kapattım. Sabitledim. Bir tane daha örümcek kapatıyorum. Aynı tığ battıma sabitliyorum. Örümceğimi kapattım. Sıradaki tığ battımdan sabitledim. Şimdi köşemizin hanımlar bu tarafına döndük. Köşemizin. Burada da 3 tane tığ battıya ikişer tane örümcek kapatıyoruz. Örümceğimi kapattım. Aynı tığ battıya kapatıyorum. Örümceğimi kapatıyorum. Sıradaki tığ battımdan kapattım. Örümceğimi kapatıyorum. Aynı tığ battıya kapatıyorum. Aynı tığ battımın içerisinden kapatıyorum. 2 oldu hanımlar. Köşenin sağından da 2 oldu. Örümceğimi kapattım. Köşemin solundan pardon. 3. tığ battıma sabitledim. Yine örümceğimi kapattım. Aynı tığ battıma sabitledikten sonra artık hanımlar devam ediyorum. Örümceğimi yapıyorum. Sıradaki tığ battıma kapatıyorum. Bu şekilde tülbentimin dört bir tarafını örümceğimi kapatıp yandaki tığ battıya sabitleyerek devam edip gidiyorum. Hemen hanımlar ikinci sıraya geçelim. Şöyle bırakalım burada. İpimizi keselim. Ve şöyle alıyoruz işimizi. Tülbentimizin düz tarafından işliyoruz bütün sıralarımızı. Şimdi boncuklarımızı bu sırada kullanıyoruz. İkinci sıramızda. İpimi döndürdüm ve bir ilmek oluşturdum. İlmeğimi oluşturduktan sonra hanımlar, şimdi burada da bir püf noktamız var. Örümceklerimizin gördüğünüz gibi kanatları var. Öndeki kanadını çekiyoruz her zaman hanımlar. Şu dibinin görüntüsünün daha güzel durması için. Öndeki kanatlarından tutup çekiyoruz örümceklerimizi. Öndeki kanadını aldım bir örümceğimin. İkinci örümceğimin kanadını aldım. Üçüncünün aldım. İçerisinden bir ilmek alıyorum. Ve tığımdaki ile birlikte iki ilmeği birlikte kapattım. İki ilmeği birlikte kapattıktan sonra bir boncuk, inci ya da 3 tane kum boncuk alıyoruz burada. Ve yine ilk sırada yaptığımız kadar hemen hemen hanımlar bir tık küçüğü olabilir bir örümcek yapıyorum. Örümceklerimin ön kanatlarından tutarak çekiyorum.
Ve 3 tane örümceğimin içerisinden almış olduğum ilmeğimi şöyle düzeltelim. İkisini birlikte kapatıyorum. Bakın bu örümcek kısa oldu. Burada kendini hemen belli etti. O yüzden hanımlar tığ battım daha aralıklı olduğu için bunu düşünemedim. Daha uzun bir örümcek yapmam gerekiyor burada. Örümceğimi yaptım. Tekrar örümceklerimi alıyorum. Bakın bu şekilde rahat bir şekilde durmalı. Çok bol ya da çok şöyle gergin ya da çok bol durmamalı. Evet, bir tane alıyorum boncuğumdan. Yine büyükçe bir örümcek yaptım, kapattım. Sıradaki örümceklerimin ön kanatlarından tutuyorum ve yukarıya çekiyoruz hanımlar. Şöyle düzeltelim. 3 tane örümceğimin içerisinden aldığım ilmeği kapatıyorum. Bakın bu yeterli bir örümcek boyutu. Germeyecek, çok bol olmayacak. Hemen bir tane boncuğumdan aldım, kapattım ve sıradaki örümceklerimin ön kanatlarından tutarak çekiyorum. Bu şekilde hanımlar. Modelimizin ikinci sırasında bütün örümceklerimizi üçer üçer alarak bu şekilde işlemler yaparak devam ediyoruz. Hemen son sıramıza başlayalım. Son sıramızda hanımlar yine ipimizi tığımızda döndürüp öncelikle ilmeğimizi oluşturmakla başlıyoruz. Bu şekilde tülbentimizin dört bir tarafını döndükten sonra hanımlar örümceğimizin boncuksuz olan iki kanadını alıyoruz. İçerisinden bir sık iğne ile giriyoruz. Eğer eliniz gevşek ise sık iğnelerinizi hanımlar 22 numara tığ ile yaparsanız çok iyi olur. Tığımızın ucu ile işlem yapıyoruz bu şekilde. Sık iğnelerimizin güzel durması için. 3 oldu. Boncuklu olanı dokunmadık. Diğer iki kanadı aldık. 4 oldu. 5, tığımızın ucu ile 6, 7, 8, şöyle çekiyoruz. Arada yer açıyoruz. 9, 10, 11, 12, 13, 14 tane hanımlar. 13 ya da 14 tane örümcek, pardon, sık iğne yapıyoruz. Sonrasında hemen direkt diğer iki kanadın altından giriyoruz ve burayı da aynı şekilde 14 tane sık iğne yapıyoruz. Tığımızın ucu ile hanımlar 3 oldu, 4, 5, 6, 7, 8, arada bir çekiyoruz bu şekilde. 9, 10, 11, 12, 13 ve 14 tane sık iğnemi yaptıktan sonra hemen direkt yandaki örümceğimin iki kanadının altına geçiyorum ve aynı şekilde buraya da 14 tane sık iğne yapıyorum. 5 oldu, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, çekiyoruz biraz, 13 ve 14 tane. Hemen yandaki örümceğimin iki kanadından giriş yapıyorum. Bakın şöyle. Hemen modelimiz şekil aldı. Çok güzel bir model hanımlar. Ütülerken dediğim gibi örümcekli kısmı iki katlı tülbent örterek ütüledim. Bu sık iğne kısımlarını ütünün yanı ile direkt basarak ütüledim. Böyle güzel bir model ortaya çıktı hanımlar. Mutlaka her çeyizde olması gereken çok şık, çok güzel modellerden bir tanesi. Köşe detaylarını da özellikle verdim. Bu şekilde güzel köşelerimizin olması için. Evet hanımlar, bugünkü modelimiz çok güzel, çok beğenilen, çok sevilen ve çok sipariş alan modellerden biriydi. Yapacak olan arkadaşlarıma kolaylıklar diliyorum. Bu modeli bir ip yetmiyor. Mutlaka ikinci ipinizin olması lazım. Eğer başta söylemeyi unutmuşsam onun da bilgisini verelim. Bir tane ip yetmiyor hanımlar. Mutlaka ikinci ip gerekiyor. Son bir kenar sık iğne kısmında bir buçuk kenar falan kalınca hanımlar yetmiyor. Bitiyor ipiniz. İkinci ipiniz mutlaka elinizde olsun. Yapacak olan arkadaşlarıma kolaylıklar diliyorum. Bir başka modelimizde, bir başka videomuzda tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz.